Öncelikle herkese merhaba. Bu kripto oyun piyasasını kovalayan herkes Mır 4 oyununu bilir. Mır 4 oyununu hepimiz oynadık. Kazanç için oynayan oynadı, sevdiği için zevkini oynayan oynadı. Ama bu adamların asıl amacı oyun oynarken oyuncularına bir şeyler kazandırmak. Şimdi bu da onların yeni çıkardığı oyun. Bu oyun uzay oyunu. Bu oyunda ne yapıyoruz abi? Uzayda silter madeni var. Silter madeni kasıyoruz. Nasıl Mır 4'te Dark Steel kasıp onu Draco Coin'e çeviriyorsak burada da silter madenini kasıp Slithereum token'a çeviriyoruz. Nasıl yapıyoruz bunu? Oyuna ilk girdiğimizde bizden şu mission kısmından buradaki görevleri patır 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 yapmamızı isteyecek. Görevleri yaptıkça üstümüz gelişecek. Böyle bakın, bende mesela bu kadar yer var. Bu kadar yer ilk başta sizde olmayacak. Kasacaksınız. Mesela burada otomatik bizim yerimize maden toplayan kısım var. Mesela onlar bize böyle belli başlı süre zarfında madenler kazandırıyor. Bu arada oyunu biz yüksek MS'de oynuyoruz. Şu anki MS aşırı uçuk bu arada. 4800 falan değil. Normalde bunun 400, 400-500 arası falan gidip geliyordu ama sıkıntı olmuyor. Düzelir. Yani bu aşırı çok şu an. Normalde böyle değil. Oyunda silter madeni var. Uzayda gezerek buluyoruz silter madenini. Yani öyle çok geziyoruz dediğim zaten bir iki tıklamayla buluyoruz madenimiz. Asıl bize lazım olan şey silter. Tabii bize metal de mineral de lazım. Çünkü üstümüzü geliştirirken örnek veriyorum mesela bura. Bakın mineral, metal, bir de triyon gaz istiyor. Bu şu an mesela benim 10 level. Bunu 11 level yapmak için 161K triyon gaz istiyor. Bu triyon gazı da aynı slithereum gibi gemiyle topluyoruz. Minerali de metali de gemimizi toplamaya gönderiyoruz. Onu göstereyim şimdi. Mesela bura tamam. Buraya abi görevleri yapacaksınız patır patır. Ondan sonra şurada şunun altında worship bilmem ne diye bir şey gelecek. O geldikten sonra ona tıklıyorsunuz. Oyunda işte 1 dakika, 3 dakika, 5 dakika, 10 dakika mı ne yanlış hatırlamıyorsam süre geçirdiğiniz zaman sizi ödüllendiriyor. 10 dakika boyunca süre geçirdiğiniz zaman ama onu açacaksınız önce. Oyuna gireyim hemen 10 dakika bekleyeyim değil. Önce görevleri yapıyorsunuz. 10 dakika onu bekledikten sonra da şurada size NFT, bir aylık NFT worship veriyor. Bu. Şu gemiyi veriyor.
Bu gemi bir aylık abi. Bir ay boyunca sizin. Bir ay boyunca ulan ben NFT gemi istiyorum derseniz buraya geliyorsunuz. 500k Slither coin'e değil, şeye, materyale kendi geminizi üretiyorsunuz. Buradan rastgele bir tanesini veriyor size. <coughs> Hadi aldık gemimizi. Ne yapıyoruz abi? Buradan sektöre tıklıyoruz. 4KMS ne lan? Bakın şu an benim bir tane mürettebatım Slithereum topluyor. Slither coin topluyor. Bakın burada. Bu toplası nasıl Slither toplamaya gönderiyoruz bunu? Buradan Target Search'e tıklıyoruz. Burada mesela Trion Gas, Slither, Partikül, Metal, Mineral. Artık neye göndereceksiniz? Bu sizin şeyinize kalmış. Bu arada mineral ve metal de lazım oluyor. Haberiniz olsun. Slither'de şu an zaten bir tane mürettebatım. Göndermeyeceğim. Mesela metale gönderelim. Search'e tıklıyoruz. Gerçi mürettebatım var mı bilmiyorum şu an. Anlarız. Şu an büyük ihtimalle mürettebatım yok. Repair istiyor gemilerim falan, neyse. Gönderiyoruz Slither'e. Mesela bu şu an madende 43 dakika boyunca, 40-43 dakika boyunca burada bize maden kazıyor. Madenimizi kazıyor. Ondan sonra yukarıda şurada bizim madenlerimiz birikiyor. Ha, biz ne kadar maden kazarız, ne kazanırız diyorsak da hemen onu gösterelim. Şu lobiye dönelim. Şimdi kazandığınız silterleri slithereum yapmanız için şu ana binanızın, command binanızın 10 seviye olması lazım. Bunu 10 seviye yaptıktan sonra burada Trade Center açılacak. Trade Center'da biz buradan al sat işlemlerimizi gerçekleştirebiliyoruz. WEMIX cüzdanımızı bağlıyoruz. Onu da bilmeyen olursa anlatabilirim. Şimdi 5050 Slither madenini bir tane Slithereum coin'e çeviriyor bizi. Şimdi şunu küçültelim. Kal böyle. Şuradan hesap makinemizi açalım. Aldık. Bunun sesi çok mu lan? Neyse şimdi ne dedik? 40-43 dakika falan bir tane madenin kazımı. Bunu biz 1 saat diyelim ortalama, yani 60 dakika. Yani 24 saat boyunca maden kazdığını varsayalım.
Saatte bir tur yaptığı için 24 çarpı 1200 yapıyoruz. Bir turda 1200 maden alıyoruz. Ne yapıyor? 28.800 Slither madeni alıyoruz. Bunu da ne istiyor bizden bir tanesini? 5050'ye bölüyoruz. Toplamda 5.7 Slither coin'lik kazanç elde ediyoruz. Şu an güncel Slithereum fiyatı hemen bakıyorum. 0.80 dolar. 80 sent yani. 5.7 çarpı 0,80 yapıyorum. 4,5 dolar kazanıyor bir hesap. Hiçbir şey yapmadan. 24 saat oynuyor. Yapmanız gereken tek şey görevleri yapıp trade command şeyi, ana binayı 10 yapmak. Ücretsiz geminizi almak. 40 dakikada 43 hatta saatte bir de kazıma göndermek. Bitti mi? Bitmedi. Bir tur <clears throat> elinizdeki Slithereum'ları, Slither'ları, Slithereum yapmanız için de hesabınızda en az 205K, 205.050 Slither madeni kazmış olmanız lazım. 205 tane, 205.000 tane varsa bunları çevirebiliyorsunuz. Sınırı var. 150 tane günlük yapabiliyorsunuz. 4,5 dolar diyoruz. 4,5 dolar. Bilgisayarda sınırsız şekilde hesap açabiliyorsunuz. Birini BlueStacks'ten, birini Nox Player'den, işte ne bileyim başka ne emülatör varsa hepsinden hesap açıp hepsinden ayrı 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 oynayabilirsiniz. Ben işsizim, güveniyorum bilgisayarıma derseniz 10 tane de hesap açarsınız. Mır 4 zaten öyleydi. Millet bir bilgisayardan 15-20 tane hesap açıp şey yapıyordu. Hesap kasıyordu. Draco kasıyordu. Aynı şekilde telefondan da oynuyorsunuz. Android'den, Apple'dan hepsinden oynuyorsunuz. Telefonda da aynı şekilde uygulama çoğaltıcı uygulamalarıyla fazlaca hesap açabiliyorsunuz. Ben minimum şey yapacağım. Hani çok sıkmayacak bir miktar. 5 hesap diyeceğim. Bu da size günlük 22,5 dolar para kazandırır.
Ama bu şu anki kur. Bugünün bu saatin kuruyla hesapladım. Yani bundan 2 hafta sonra giren adam fiyatı düştüyse eğer bu parayı kazanamayacak. Mesela diyelim bir ay boyunca bu şekilde kazandırdı, çarpı 30 yapıyoruz. Ne kazandırıyor? Mesela 675 dolar kazandırıyor bu oyun. Ne yaptık? Hiçbir şekilde yatırım yapmadık. Sadece girdik. Hadi öyle böyle oynadın ya, şey yaptın. Tam randımanla oynayamadın. Böl 2'ye 337 dolar para yapar sana. Böyle hani sala sala ne bileyim canın isteyince oynadın. Bunu 24 saat ya 12 saatlik oynadın mesela günlük. Öyle hesapladığın zaman da bu şekilde para kazandırıyor. Dediğim gibi bugünün kuruyla. Oyun bu. Yani sorusu olan falan bilmem ne, nasıl olur, ne olur, ıvır zıvır takılan eden bana sorularını sorabilir. Şimdi bu videonun altına da yorum yapıp kanala abone olanlara, beğenenlere ayrıyetten bir tane referans kodu vereceğim. Onunla üye olanlara toplamda 50 kişi referansla üye olduğu zaman da 20 Slithereum dağıtacağım bir kişiye. Zınk diye vereceğim. Oyun böyle. Bir zorluğu yok. Sadece işte bir 6 saat mi ne kadar sürdü tam bilmiyorum da 6 saat falan sürmüş olabilir benim buraya 10 yapmam. Çünkü bekleme süresi, maden eksikliği falan oluyor. Tek zorluğu, ondan sonra hiçbir zorluğu yok. Böyle oynayabilirsiniz. Şey gibi bu şey oyunları var ya lan, Clash of Clans mıdır ne bilmem ne. O tip oyunlardaki gibi başkalarına saldırabiliyorsunuz ya da başkaları size saldırabiliyor. Daha hiç saldırı yemedim ya da bir yere saldırı atmadım. Onları yaptığımda da onların videosunu ayrı bir şekilde çekerim. Şimdilik bu kadar anlatmam gereken. Bir şey eksik kaldığımı sanmıyorum. Yani iyi oyunlar, bol kazançlar. Başka da pek diyeceğim bir şey yok. Bu yani. Bir dahaki videoda görüşürüz.